Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Custom, komşunun Custom'ı. Ford'u. Arkadaşlar bu araba 276 binde. Daha henüz içinde motoru ne başka bir yer açılmış. Bu arabanın daha yüksek kilometrede olanı var. Hiç motorun anahtarı değmemiş. Onunla alakalı içerik üreteceğim. Şimdi komşu dedi ki benim mazot filtre kütüğümü komple değiştir. Merak ettim yani mazot filtre kütüğünü bize niye değiştiriyorsun diye. Şimdi lifte aldım, kaldıracağım. Mazot filtresini değiştirecektim. Fatih abi dedi ki parça numarası ver bana dedi. O yüzden aracı kaldırıyorum. Bakalım bunu niye mazot filtre kütüğü değiştir diyor bize. Hep birlikte çekeyim dedim. En azından bir içerik olmuş olsun. Bunlar güzel makineler arkadaşlar. Uzun şase. Kilometresi yüksek olan da uzun şase. Bunların bir de kısa şaseleri var. Otomobil ruhsatlı geçiyor bunlar. Şu anda otomobil ruhsatlarını almak inanılmaz pahalı ama zamanında 110-115 bin liraya. Bunların 2014-2015'leri arkadaşlar piyasada vardı. Satılıyordu otomobil ruhsatlı. Gerçekten otomobil ruhsat dediniz mi bu ticari segmentinde gerçekten avantaj demek. Hem yolda hız limitinden olsun, hem vergiden olsun, hem 2 yılda bir muayene olsun. Gerçekten avantaj bu arabalar için. O yüzden şimdi almaya kalkıştığınızda bile otomobil ruhsatlar pahalı. Şurada kocaman bir depo bizi karşılıyor. Hemen şöyle göstereyim, 80 litre. Bakayım lift ayaklarımızı alttan kontrol edelim. Arkaya doğru giden bir klima var. Bu araba full koltuklu normalde ama koltukları sökülmüş arkadaşlar. Koltuklarının tamamı kullanılmıyor şu anda. Sökük. Şimdi mazot filtremiz hemen burada. İlginçtir. Şöyle de bir göstereyim. Burada da bir sistem daha var. Mazot sistemi daha var. Hemen şöyle ışık yakalım. Buraları aydınlatalım. Bunu niye değiştirmek istiyor onu anlamadım. Sallanıyor mallanıyor demiş. Mazot filtresini değiştireceğim de. Hani kapta bir şey yok. Bakın burada ilginç olan şey mazot filtresi burada ve aynı zamanda partikülde de bir mazot enjektörü var. Yani burada da bir enjektör var. Bu da DPF'e, egzoza mazot basıyor arkadaşlar temizlemek için. Tuhaf. Bu neymiş? Bu yüksek ihtimalle havasını alan bir şey. Aynen öyle. Bu da mazotla alakalı. Bakın buralar bayağı karışık. Plastik bir malzeme. Her an kırılabilecek edası verebilir ama sert plastik, kalın güzel bir malzeme. Ama komşunun yani tahmin ettiğim gibi çıkmadı. Yüksek ihtimalle bunun mazot filtresini değiştireceğiz. Teslim edeceğiz. Mazot filtresini en azından nasıl değiştiğini sizlere göstereceğim. Bu aslında basit. Sol yapıp bunu yerinden çıkartıyorsunuz ama ben yine de detaylı bir şekilde göstereyim. Belki olur da birinin bu videoya ihtiyacı olur. Custom'ın altı da böyle. Bakın şunlar hep klima boruları ha. Ta arkaya gidiyor. Ta buraya kadar gidiyor buradan.
Şuradan içeriye giriyor. Burada da bir tane klima peteği var. <laughs> Sistemi kes. Acayip bir sistemi var. Neyse. Bir sorayım bakayım neymiş, ne değişecekmiş. Sadece mazot filtresiyle mi yırtacağız, kütüğü değiştirir mi diyor. Niye kaldırttı bunu bize, onu da anlamış değilim. Arkadaşlar sadece mazot değişecekmişiz. Kütüğü ellemeyecekmişiz. Eğer kütük bizim hoşumuza gidiyorsa. Şöyle bir soket var. Bu su soketi. Yalnız bunların yenileri böyle değil. Altında, şu altta bir tane lokma takmak için güzel yer yapmışlar. 27 idi herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ama bu eskilerini şurada mesela söküp takarken mesela kırıklar var. Görüyorsunuz. Bunun aparatı şöyle bir şey. Şu dalga. Bunu böyle takıyorsunuz. Şöyle. Sonra bunu tabii şu an takamıyoruz çünkü kırılmış. Yani küçük küçük yaptıkları için şuraları kırılmış. Böyle bir aparatı var. Biraz daha yukarıdan tutalım. Şöyle sola doğru az kaykılıyorsunuz. Hops, açıldı. Böyle akmaya başlıyor. Sonra aparatı yerinden çıkartıyorsunuz. Şöyle bir iki oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Ve anam böyle söküyorsunuz. Yerinden çıkıyor. Ha da bu mazot filtresi. Bu da şişmiş. Yani bunu size nasıl anlatırım bilmiyorum ama şişmiş. Ama mazot o kadar kirli değil. İşte kabını mabını temizleyeceğiz. Güzelce kurutacağız. Yerine takacağız. Şimdi ben bunu bir sileyim adam akıllı. Bakın şurada bir tane ok var zaten. Şurada şöyle göstereyim. Bir tane ok var. Şöyle. Bu okun aynısından şurada da var. Şurayı parlatayım daha net görün. Burada da var bu okun aynısından. Bu ok mazot filtresini bunu yerleştirdikten sonra tekrar bu oka geliyor. Şöyle göstereyim. Zaten gördüğünüz üzere giriyor. Bayağı bir yukarı bastırıp tekrar sıkıyorsunuz. Kendini yukarı çekmesi lazım. Eğer sıktınız kendini yukarı çekmezse mazot filtresi yolda giderken düşebilir arkadaşlar. Bundan emin olun. Şimdi mazot filtresini ben kabını temizleyeyim. Yeni mazot filtresini yerine takarken tekrar göstereyim sizlere. Arkadaşlar şöyle yerine takıyoruz. Bunun şurada bir çertiği var. Bu yeni mazot filtresi. Şöyle göstereyim. Ford amblemli yeni mazot filtresi. Bunu şuraya geçirdiğimizde şu çertik var. Bu çertikten bir tane var. Şu kesikten de bir tane var. Bu buna denk geliyor. Hemen şöyle takalım. Bakın. Sonra bunu çevireceğiz. Bak böyle geçti ya. Şimdi bunu çevireceğiz. Lap diye yerine geçecek. Hemen şöyle göstereyim size.
Çevirdim. Çevirdikten sonra bakın hepsi yerli yerine. Bütün tırnaklar yerli yerine geçti. O-ring'e de gres yağımı hafiften sürdüm contaya. Bakın. Zaten şurada da bir tane ok var. Bu ok da şuradaki oka denk geliyor. Bak ok var. Üstte de ok var. Mazot direkt kütüğüne bu şekilde oturuyor. Şimdi bunu yerine takma zamanı. Alıyoruz. <clears throat> Bu tabi bu kadarla bitmiyor. Hemen şöyle kamerayı şuraya bir yere sabitleyeyim. Yüksek ihtimalle çekiyordur burayı. Şimdi bunu da yine şuradaki size gösterdiğim ok vardı ya, ona denk getiriyoruz. Yerine sokuyoruz. Yukarıya doğru ittiriyoruz. İttirirken bir yandan da çeviriyoruz. Ve sonra çıkıyor mu diye kontrol ediyoruz. Hatta şunu yapabilirsiniz. Bunu taktınız ya, tekrar sökün. Daha rahat sökülür. Bakın. Tekrardan yerine takın. Şöyle geçirin. Bunu böyle <clears throat> yukarıya doğru tekrar sıkın. Bakın aparata bile ihtiyaç duymadan greslediğinizde çok rahat bir şekilde giriyor. Şimdi bu soketi taktık. Bu tamam. Buraya kadar her şey güzel. Sonra hemen şöyle bir şey göstereceğim size. Bunu teyit etmek için. Bakın şimdi. Şunu alayım. Şurada arkadaşlar alttan baktığınızda tamamen oturduğundan emin oluyorsunuz. Yani yukarı doğru çıkıyor zaten. Bakın. Üstte oluyor. Yani ilk yerine taktığınızda şu kısım, şöyle ışığı ayarlayabilirsem çok güzel olacak anlatmak için. Bir dakika alayım. Burada gayet güzel. Bakın şu kısım var ya. Şu kısım üste doğru, yukarı doğru çıkıyor. Şöyle yukarı doğru çıkıyor. Ve sonra bunu böyle kontrol ediyorsunuz. Çıkıyor mu diye asılın. Geliyor mu diye. Niye bunu yapıyorsunuz? Eğer yolda giderken bu yerinden çıkarsa arkadaşlar aracınız istop eder, daha çalışmaz. Mazotu da olduğu gibi yere boşaltırsınız. Çünkü bu araçlar depodan pompadır. Bu yüzden bunu yapmak zorundasınız. Şimdi sadece bu kadar mı? Değil. Burada mazot filtresini yerine taktık. Şimdi havasını almamız gerekiyor. Eğer havasını almazsak geç çalışır. Çalışmayabilir. Şimdi havasını almak için arkadaşlar kaput açıp kaput bölmesine geçiyoruz. Mazot filtre değişimi buraya kadar. Bu kadar.
Arkadaşlar, şimdi göstereceğim işlem depodaki mazot bitti varsayalım. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Mazot filtresi değiştirdiğinizde de yapabilirsiniz. Ola ki normal bir kullanıcısınız. Sizin için de avantajlı bir bilgi vereceğim. Aracı çalıştırmak istiyorsunuz ama aşırı derecede hava var. Bu havayı Custom'da, Ford'da nasıl alacağız? Custom kullanıyorsak tabii. Hemen şöyle geliyoruz. Mazot filtresini biliyorsunuz taktım. He? Yok. Burada değil. Hemen şöyle. Buralardaydı, az önce gördüm. Küfür ede ede gidiyordu. Hemen şöyle göstereyim. Şurada bir tane şöyle gri bir tapa var. Bu aynı lastik tapası gibi bak. Şimdi sökeceğim arkadaşlar, daha iyi göreceksiniz. Lastik sibopları var aynı ondan. Bakın şöyle bir şey. Bunun kıçında bombe var. Şurada. Bunu söküyorsunuz. Sonra ters çevirip şuradaki siboba aynı lastik sibobu gibidir bakın. Bu siboba şöyle tutuyorsunuz. Kontak açıkken tutuyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Ediyor, ediyor, ediyor. Sonra böyle yokluyorsunuz. Bakın şimdi mazot geldi. Bu çıt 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 hava olayı bittikten sonra bu tapayı yerine takıyorsunuz. Şimdi normal şartlarda bu nasıl? Bundan bahsedeyim. Buraya bir tane aparat geçiriyoruz biz. Şimdi o aparatı siz yolda bulamayacağınız için size olanını söylüyorum. Sonradan buraya hava tutturabilir veya küçük miktarda ya da su dökmeyin hiç. Hiç su dökmeyin çünkü kurutamayacaksınız. Hiç ellemeyin. Burası zamanla kuruyacak. Ufak bir mazot kokusu verebilir. Yalnız bunu aslında aparatla yapmak daha mantıklı. Çünkü buraya biz bir tane aparat takıyoruz. Bu aparatla birlikte buraya hiçbir şekilde mazot dökülmüyor arkadaşlar. Ama eğer olur ki yolda kalırsanız bu mecburiyetten, hani arabayı çalıştırmak istediğinizde ki gösterdiğim olayla mecburiyetten veya kırsal kesimdesiniz, mazot değiştirdiniz, aparatınız yok, borunuz yok vesaire. Buradan mazotu alabilirsiniz. Zaten tamirci arkadaşlarımız buraya yüksek ihtimalle hava tutacaklar. Ben de keza şimdi hava tutup burayı kurutacağım bu mazotu. Ama siz eğer ki yolda kaldıysanız bir tamirci arkadaşı uğrayıp burayı kurutabilirsiniz. Aksi takdirde su ve benzeri bir şey dökmeyin arkadaşlar. Kendiniz müdahale edemeyeceğiniz şeylere çok fazla kurcalamayın. Ama yolda kalırsanız bu şekilde mazot havasını alabilirsiniz. Marşa basmadan arkadaşlar videoyu bitirmek istemedim. Kontağı kapatıp tekrar açıyorsunuz. Marşa bastığınızda size diyor ki aracı çalıştırmadan önce debriyaja basın. Evet. Mazotun havasını aldıktan sonra bu kadar rahat bir şekilde çalışması gerekiyor arkadaşlar. Eğer çalışmıyorsa mutlaka mazotta hava var demektir. Durum bu. Allah'a emanet olun, hoşçakalın. Bu arada araba 287.500 kilometre demiş. Bunu da paylaşmış olduk. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.